Federal Almanya Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Eberhard Pohl, Trabzon'daki incelemeleri kapsamında Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanlık Divanı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Trabzon Ticaret Sanayi Odası Meclis Başkanı Ali Osman Ulusoy ve Yönetim Kurulu Başkanı Suat Hacı Salihoğlu tarafından karşılanan Büyükelçi, görüşmelerde Almanya Fahri Konsolosluğu'nun açılışından bugüne kadar başarılı hizmetlerde bulunduğunu kaydetti. Avrasya Üniversitesi ile Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası üyelerine yönelik iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri düzenleme protokolü imzalandı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası adına Yönetim Kurulu Başkanı Suat Hacı Salihoğlu ile Genel Sekreter Hakan Gürhan, Avrasya Üniversitesi adına Mütevelli Heyet Başkanı Ömer Yıldız'la Genel Sekreter Gülay Yeniçeri'nin imzaladığı protokol, iş yerlerine yönelik düzenlenecek olan iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esaslarını belirliyor. Kırsal turizmi geliştirecek uluslararası eğitim modülleri geliyor. Kırsal alanlarda turizmi geliştirmeye koçluk yapacak eğiticilerin eğitimini sağlamak ve uluslararası deneyimleri paylaşmayı öngören Back to Nature projesinin Riga toplantısında 6 başlıkta eğitim modülleri belirlendi. Back to Nature projesi 1. Koordinasyon toplantısı 13-14 Haziran 2013'te Letonya'nın başkenti Riga'da yapıldı. 2 gün süren etkinliğe Doğu Karadeniz bölgesinden Trabzon ve Giresun Ticaret ve Sanayi Odaları, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Türkiye Seyahat Acentaları Karadeniz YKB'den proje ortağı olan temsilciler de katıldı. Ziyaret programında Trabzon Ticaret Sanayi Odası'nı Genel Sekreteri Hakan Gürhan ve proje uzmanı Zeki Mert Barut temsil etti. Trabzon Ticaret Sanayi Odası üyesi 22 firma 7 milyon 460 bin liralık yatırım gerçekleştiriyor. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı Hibe Destek Programı'na Trabzon'daki küçük ve büyük işletmeler ve KOBİ'lerin sunmuş oldukları projelerin değerlendirilmesi yapıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'na kayıtlı üyelerimizin sunmuş olduğu projelerden 22 adedinin olur alarak destek kapsamına girdiğini ifade eden Başkan Hacı Salihoğlu, KOBİ'lerimiz %50'si hibe oranında desteklerden yararlanacaktır dedi. Trabzon'un turizm altyapısının geliştirilmesi başlığı altında da Kalkınma Ajansı'na Trabzon'dan 8 kuruluşun 2 milyon lira üzerinde bir proje sunduğu ve bu kuruluşların 1,5 milyon lira civarında hibe desteğe hak kazandıklarını vurguladı.
Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansımıza Trabzon'daki KOBİ'lerin yapmış olduğu hibe destek programında sunmuş oldukları projelerin
İki destek programıyla Doka bölgesine toplamda 18,5 milyon lira, ajans eliyle bölgemiz illerine aktarılmış olacak.
değerlendirmesi yapıldı, tamamlandı. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansımızda Trabzon Ticaret ve Sanayi
Trabzon Türk İş İl Temsilcisi ve Yol İş Sendikası Birnoğlu Şube Başkanı Basri Hatipoğlu, Basisen Sendikası Şube Başkanı Osman Bektaş, Sağlık İş Sendikası Şube Başkanı Osman Çavuş, TESKUP İş Sendikası Şube Mali Sekreteri Şaban Topalak, Maden İş Sendikası İl Temsilcisi Tuncay Aksoy, Trabzon Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu'nu ziyaret ederek yeni dönemde görevlerinde başarı dilediler.
Başbakanlık uzmanlarından oluşan 16 kişilik heyet, Trabzon Vali Yardımcısı Abdurrahman Koçoğlu başkanlığında Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Kanunlar, Kararlar Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı Metin Yener'in de bulunduğu heyetten Doğu Karadeniz'de yatırım arazisi sorununa çözüm getirecek yatırım adası proje altyapısının kanunlaştırılması istendi. Genel Sekreter Hakan Gürhan toplantıda, Trabzon Ticaret Sanayi Odası'nın yakın dönem çalışmaları ve faaliyetleri yanı sıra kurumun yapısı hakkında bilgilendirmede bulundu. Ardından Trabzon Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı, Başbakanlık uzmanlarının sorularını yanıtladı, bölge adına beklentileri sundu. FIFA 20 yaş altı Dünya Kupası'nda Trabzon'da oynanacak karşılaşmaları izlemek üzere Trabzon'a gelen FIFA Başkanı Jim Boyce, organizasyona katılan ülke temsilcileri ve Trabzon Belediye Başkanı Doktor Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu, Emniyet Müdürü Ertan Yavaş, Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Çetin Oktay Kaldırım, Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemalettin Yazıcı ve davetlilerle öğlen yemeğinde buluştu. Boyce, 20 yaş altı Dünya Kupası organizasyonunun Trabzon için önemine dikkat çekerek, Trabzon daha büyük organizasyonlara ve daha büyük maçlara ve karşılaşmalara ev sahipliği yapma imkanına sahip olacaktır, dedi. Trabzon Ticaret Sanayi Odası destekledi, kırsal alanda kadınlara kanser taraması yapıldı. Bakanlık projeyi yaygınlaştırıyor. Kadınların Sağlıklı Yaşam Projesi'nin kırsal alanda sürdürülmesini destekleyen Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'na Trabzon Umut ve Savaşım Derneği Başkanı Doktor Nimet Baki teşekkür ziyaretinde bulundu. Çubukçu, kırsal alanda 40 yaş üstü meme ve rahim ağzı kanseri mobil taramalarında 4 vakanın tespit edildiğini ve sağlık işlemlerine başlanıldığını söyledi. Slovenyalı firmalar da Doğu Karadeniz'de hazırlanan kış turizmi projelerini destekleyecek. Slovenya Türkiye Büyükelçisi Milan Jazbec, beraberinde Ateşe Andrej Klanček ve Doğu Karadeniz Fahri Konsolosu Ahmet Erdoğdu ile birlikte Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Suat Hacı Salihoğlu ile görüştü. Görüşmeye Yönetim Kurulu üyeleri Coşkun Kahraman, Erkut Çelebi, Sayman Murat İskender, Yönetim Kurulu üyeleri Emanullah Tüfekçioğlu, İsmail Genççelep'le Meclis Başkan Yardımcısı Adnan Sağlam ve Katip Üye Cesur Geri Gelmez de katıldı. Doğu Karadeniz bölgesi ile Slovenya arasında ticari ve ekonomik işbirliklerini geliştirmeyi arzuladıklarını ifade eden Büyükelçi Milan Jazbec, özellikle termal turizm, ilaç sanayi, beyaz eşya imalatı gibi sektörde fırsat bulunduğunu işaret etti.
Uluslararası iş görüşmelerinde başarının anahtarı teknik tercüme. 18. Uluslararası İş Geliştirme Forumu Futuralia İstanbul 2013'te toplamda 306 görüşme gerçekleştiren Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası, etkinliğe katılan KOBİ'lerle değerlendirme toplantısı yaptı. Toplantıda KOBİ'ler, organizasyonda en önemli eksikliğin teknik konulara hakim tercüman olduğunu aktarırken, Futuralia İstanbul 2013 organizasyonuna da tam puan verdiler. Değerlendirme toplantısına Trabzon Ticaret Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Başkan Yardımcısı Erkut Çelebi, Proje Ofisi Koordinatörü Ümit Orhan, Dünya Ticaret Merkezi Müdürü Orhan Gürsoy'la Burcu Aydoğan Akyüz ve firmalar katıldı. Toplantıda bir konuşma yapan Trabzon Ticaret Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, uluslararası iş görüşmelerine katılan tüm KOBİ'lere teşekkür etti. Bu tür iş görüşmelerine bundan sonra daha aktif katılma önerisinde bulundu. Üniversite Sanayi İşbirliği için 6 il Trabzon'da toplanacak. Bilim Sanayi ve Teknoloji Müdürü Mehmet Şafak, Trabzon Ticaret Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu'nu makamında ziyaret etti. Kurum uzmanları Nuray Kansız ve Şebnem Acuner'in de katıldığı ziyarette bakanlığın bölgesel toplantılar kapsamında Trabzon'da düzenleyeceği Üniversitesi Sanayi İşbirliği toplantısının ayrıntıları görüşüldü. Selanik İstanbul-Trabzon uçak seferleri girişimi. Selanik Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mihail Zorpitis, Trabzon Ticaret Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu'nu makamında ziyaret etti. Büyükelçi ziyarette Selanik, İstanbul ve Trabzon arasında karşılıklı turizmi geliştirmeyi arzuladıklarını ifade etti. Selanik, İstanbul ve Trabzon arasında karşılıklı uçak seferleri için çalışmalar bir süre önce başlatılmıştı. İş güvenliği firmaları Trabzon'da iş yerlerini bilgilendirmede ortak çalışacaklar. Trabzon'da faaliyet gösteren Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi firmaları Ticaret ve Sanayi Odası'nda bir araya gelerek durum değerlendirmesinde bulundu. Uzman firmaların temsilcileri toplantıda iş yeri sahipleri ve çalışanların iş güvenliği konusunda yasal hakları ve karşılaşabilecekleri zorlukların farkında olmadıklarını dile getirdiler. Toplantıya OSGB iş güvenliği alanında faaliyet gösteren merkezi Trabzon'da bulunan Anadolu OSGB, Alp OSGB, Metro OSGB, Mevlana OSGB, Esas OSGB, Kayra OSGB firma temsilcileri katıldı. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na Trabzon'dan tam destek. TTSO ve TTB heyetleri TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'yla görüştü. Trabzon heyeti olarak TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na makamında ziyarette bulunduklarını ifade eden TTSO Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Ağustos ayında yapılacak olan TOBB Başkanlığı seçimlerinde kendisine tam destek olduklarını açıkladı.
TTSO heyetinde Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Ali Osman Ulusoy, Yönetim Kurulu Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Başkan Yardımcıları Coşkun Kahraman, Erkut Çelebi, Sayman Murat İskender, Yönetim Kurulu üyeleri Şaban Bülbül, Nevzat Özer, Özcan İlarslan, Genel Sekreter Hakan Gürhan yer aldı.